Lonewolf adlı oyunun geçtiği dönemden tamı tamına dokuz yıl önce. Slickville adında gizli bir polis, başlarında Mando'nun olduğu bir suç örgütüne sızar. Mando'nun sağ kolu aracı onun isteklerini yerine getirirken bir yandan da Emil adında bir tetikçilere sahiptirler. Emil, aracı, Mando üçlüsü örgütlerine yeni katılan Slickwheel'ı pek de mutlu karşılamazlar. Ona çeşitli görevler verirler. Slickwheel bu görevlerin kimisinde başarılı, kimisinde ise başarısız olur. Başarısız olduğu görevler bir tık daha üsttedir. Ve en sonunda maalesef Mando'nun yeğeni olan Nicky Slickwheel yüzünden öldürülür. Bunu duyan Mando deliye döner ve bir gece Slickwheel'ın evine gidip onun gözü önünde tüm ailesini kurşuna dizer. Acımasızca katleder. Ve en sonunda da ailesinin ölümünü acı içinde seyreden Slickwheel'ı da yanağından vurarak öldürdüğünü zanneder. Ama Slickwheel ölmedi. Bu olaylardan dokuz yıl sonra aracı Emil'in tavsiyesi sonucunda Lonewolf adlı bir tetikçiye rastlar. Onu telefonla arayıp bir nehrin üstündeki köprüye davet eder. Buluşma başlar ve Lonewolf örgütün içine girer. Aracı ona ilk görevini verir. Lonewolf günler geçtikçe görevleri başarıyla yerine getirerek örgütte önemli bir yere sahip olmuştur. Emil, Mando'ya ve aracıya İkinci Dünya Savaşı'nda Lone Wolf'la yaşadığı hatıraları anlatır, anıları anlatır. Onunla geçirdiği zamanları anlatır. Yüzbaşı Raven'ı nasıl alt ettiğini anlatır.
Bunları duyan Mando ise durumdan işkillenip Lone Wolf'un bu kadar şeyi karşılıksız yapamayacağını düşünerek ondan büyük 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 bir şekilde şüphelenir. Ve zaten tam o anda da Lonewolf artık harekete geçmiştir. İntikam için yola çıkmıştır. Mando'nun suç örgütünün silah satıcısı Beyar kardeşleri bulup teker teker indirmiştir. Bunu gören Mando da Lone Wolf'un bir intikam şövalyesi olduğunu anlamıştır. Peşlerinde olduğunu anlamış ve hemen güvenli bir yere gitmişlerdir. Ama Lonewolf onlar nereye giderlerse gitsin onları bulmaya niyetlidir. Lonewolf ne yapar ne eder gidip Mando'yu bulur. Ve kapıdaki muhafızları teker teker indirip evin içine girer. Mando'yla yüz yüze geldiğinde intikam sözlerini söyleyip maskesini indirir ve kendisinin Slick Will olduğu ortaya çıkar. Özellikle maske takmasının sebebi yanağındaki yaradır. Ve Mando, Lonewolf maskeyi indirdiğinde o yarayı görünce onun Slick Will olduğunu anlayıp sen osun şeklinde bir cümle kurar. Emil da gördüklerine inanamaz, tetiği de çekemez. Lonewolf konuşmasını bitirdikten sonra, son sözlerini söyledikten sonra tetiği çeker ve Mando'yu vurur. Birinci oyun burada sona erer. İkinci oyun ise önümüzdeki yıllarda çıkacaktır. Yapımcı bizzat Facebook sayfasında söyledi. Lonewolf iki yakında sizlerle.